Her sene bir kervan. Retrovizyon, yapayvizyon, yeni nesil televizyon. Zamanda yolcuyuz, sene sene geziyoruz. Size dün
Sevgili Retrovizyon sevdalıları, bin dokuz yüz doksan altı yılından herkese selamlar. Milenyuma dört kala öyle bir seneyi geride bırakıyoruz ki bir yaratıcının var olduğunu kanıtladık. Çünkü aklımıza mukayyet olan o değilse neydi bilemediğimiz bir sene oldu. Gelin senenin başına dönelim de kendiniz görün. Evet arkadaşlar, doksan altı yılı başladı ve istifalar resmen peş peşe geldi. İtalya Başbakanı Lamberto Dini partiler arası görüşmelerin başarısızlıkla sonuçlanması üzerine istifa etti. Tekrar ediyoruz, partilerin arasındaki görüşmeler başarısızlıkla sonuçlanıyor diye başbakan istifa etti.
Mecliste o nasıl bir küfürdür? Ahlak yoksun.
Benim adımı yolsuzlukla anarsan ana...
Şeytani olan anlayışa hizmet ettiniz.
Senin yaptıklarına ancak iblis teşebbüs edecektir.
Ey Bahçeli, sen alçaksın, adisin.
Alçaksın ve şerefsizsin.
Alçaksın. Namertsin.
Bir cumhurbaşkanı olmanı geçtik de nasıl bir insansın?
Evlenmemiş de olabilirsin, ayrı bir mesele. Ama sen ailenin kadro kıymetini bilmezsin.
Sende şeref ve mertlik işportaya düşmüş.
Bildim bile yok koltukta oturuyorsun. Hiçbir işe yaramadı ya.
Bir tek evet oyum vardır, onu da vereceğim.
Bunlarda ahlak diye bir şey yok, haysiyet diye bir şey yok. Bunlar kan emicidir, kan.
Ya Orhan bunlar manyak mıdır? Nedir ya?
Yeni olduk ya vallahi.
Bunu küfür ettin mi? Küfür ettin mi? Bunu, bunu yok. Ya geri alacak icabında.
Üzülme dayı. Bu halin çaresine bakacağız.
Pardon, son görüntü araya sıkışmış. Neyse, <laughs> devam edelim. Başbakan kim olacak sorusu İtalya'yı bir ay boyunca esir alırken bir başka istifa haberi de bu kez Polonya'dan geldi. Polonya Başbakanı Józef Oleksy, K G B adına casusluk yaptığı iddialarıyla suçlanınca mecburen istifa etti. <laughs> Yani bir adamın bir şeyle itham ediliyor diye görevinden ayrıldığında hiç görmemiştik. Hayretlik bir şey. Hele bir de itham casusluk iken yani. Yahu insan bir sert çıkar değil mi? Bir görevde inatla kalıp bu ithamda bulunanların anasını bir gıdıklayayım filan tavrı olur. Yok. Bu mu verdiğin tepki yani? Allah'tan seksen ikide açılan Roma Üniversitesi'nden seksen birde nasıl mezun oldun diye sormamışlar. Bu Avrupalılar neyin kafasını yaşıyor biz anlamakta zorlanıyoruz. Neyse, aynı dönemde bizde de siyasi krizler ardı ardına yaşandığı için kimseye laf edecek halimiz yok. Aylar süren görüşmelerin ardından Mesut Yılmaz başkanlığında ANAP D Y P koalisyonuyla Anayol hükümeti kuruldu ve ülkemiz yeni başbakanına kavuşmuş oldu. Çok güzel. Türkiye tam olarak heh tamam koalisyon da kötü yönetim değil, en azından iki üç kişi sorumlu olur her şeyden derken iki ay geçmedi ki Refah Partisi lideri Necmettin Erbakan Tansu Çiller ile Refah Yol hükümetini kurarak yeni başbakan oldu. Evet, Kısacası halk, peki şimdi bizi kim yönetiyor kardeşim diye sorarken bir süre öylece yönetildi. İnşallah kendi aralarında bir karar verirler yakında. Hayır, koltuk aşınacak. Yani böyle otur kalk otur kalk olmaz ki. Birini oturtuyorsanız bırakın da bir otuz sene otursun kardeşim. Dolmuş mu bu? İndir bindir. Kellem ya. Tabii bu arada halka afallatan tek derdimiz de bu değil. Bosna Hersek'te ilk demokratik seçim yapıldı ve Aliya İzzetbegoviç Bosna Hersek Cumhurbaşkanı seçilerek savaşın yaralarını sarmaya çalışan bir ülkenin lideri oldu. Evet, Bosna hükümetinin yıllardır süren acı dolu Saraybosna kuşatmasının bitişini müjdelediği bugünlerde biz de her gün yeni bir terör eylemiyle sarsılmaya devam ediyoruz. Bölücü terör örgütü Kalleş P K K'nın canları iki sığırın canıyla eşdeğer olmayan canlı bombalarını dört bir yanda Bomberman gibi patlattığı bu dönemde ne eksik ne eksik diye düşünürken ünlü bir iş adamı cinayetinin eksik olduğunu kötü şekilde fark ettik. Sabancı Center'da işlenen suikast sonucu Özdemir Sabancı hayatını kaybetti. Tabii cinayeti D H K P C'nin üstlenmesi içimizi biraz rahatlattı. Çünkü malumunuz bir eylemi birilerinin üstlenmesinden aslında kimin gerçekleştirdiğini kolay şekilde anlıyoruz artık ama anlamadıklarımız da yok mu? Var tabii ki. Biz de insanız. Yani mesela tam başbakanımızın kim olduğunu adam akıllı idrak etmişken devlet, mafya, siyaset üçgenini Bermuda şeytan üçgeninden beter hale getiren Susurluk skandalı aklımızda resmen evcilik oynuyor sayın seyirciler. Milletvekili Sedat Bucak, Mehmet Özbay sahte kimlikli Abdullah Çatlı, Çatlı'nın manitası ve Bucak'ın şoförünün de bulunduğu araç kamyonla çarpışıyor ve milletvekili Bucak hariç herkes ölüyor. Çatlı'nın üstünden Mehmet Özbay adına Mehmet Ağar tarafından imzalanmış devlet kimliğinin çıktığı bu kazada araçtan çıkanların listesi de halkın derin devletin derinlerine derinlemesine güzel sözler söylemesine sebep oluyor arkadaşlar. Vallahi biz de bugüne kadar hiç Tarık, Sig Sauer, Baretta, Bixi'yi bir arada görmemiştik. Bize de epey yararlı oldu bu kaza. Hatta tam oha be bir koko eksik diyorduk ki elbette o da çıktı araçtan. Kısacası bu senenin karanlığını dizi yapsak final çekemeyiz arkadaşlar. Öyle sürer yani. İnsan gerçekten hayret ediyor. Evet arkadaşlar. Şimdi gidelim bu sene düzenlenen Atlanta Yaz Olimpiyatlarına. doksan altının en fazla ilgilenilen olaylarından biri olan bu olimpiyatlar birçok açıdan unutulmaz anlara tanıklık etti diyebiliriz. En başından itibaren spor dünyası kadar magazin basını da etkisi altına aldı. Olimpiyatların açılış töreni ihtişamlıydı ama herkesin aklında efsanevi boksör Muhammed Ali'nin törene damgasını vuran hali kaldı. Parkinson hastalığından dolayı titreyen elleriyle olimpiyat meşalesini yakarken seyircilerin de gözleri doldu. Bunun haricinde olimpiyatlarda düzenlenen bombalı bir saldırı da tarihe geçti ama bu eylem oyunlara gölge düşürmeye yetmedi elbette. Oyunlardan da bahsetmişken bir bilgi daha verelim. Amerika Birleşik Devletleri'nde düzenlenen bu oyunlarda en çok madalyayı yine A B D kazandı. Bak sen şu Allah'ın işine.
Allah! Ne diyor bu?
E biz de bu olimpiyatlarda Türk'ün ve Seyit Onbaşı'nın gücünü dünyaya hatırlatan harika sporcularımız ile madalyalara doymakla kalmadık. Sevinçten evlerimizin duvarlarındaki alçıları döktük resmen. Halil Mutlu, Naim Süleymanoğlu, Hamza Yerlikaya, Mahmut Demir, Malik Beyleroğlu ve Akif Pirim aldıkları madalyalarla göğsümüzü kabarta kabarta anne keki kıvamına getirdi. Bizce her sene olimpiyatlar olsun. Olsun ki
Bir cannonball'lu olarak koysun, kapatsın, kapatsın, kapatsın.
bu Türk milletinin aslan evlatlarıyla ne kadar gurur duysak az. Bunu bir kez daha belirttikten sonra kaldığımız yerden devam edelim. Kanadalı atlet Donovan Bailey ise yüz metre yarışında dokuz nokta altmış altı saniye ile dünya rekoru kırarak doksan altı yaz olimpiyatlarının en çok konuşulan atlet olmayı başardı. Sevgili dokuz altmış altı ne oğlum, yok elli altıcılar. Kanada iklimimizin de zenci ırka yatkın olduğunu böylece öğrenmiş olduk tabii. Bakalım daha neler öğreneceğiz. Hayat. Bu arada hazır biz şaşkınlıktan şaşkınlığa sürüklenirken İsrail, Lübnan'daki Hizbullah'a karşı Gazap Üzümleri Harekatı adlı bir operasyon başlattı sayın seyirciler. Tam Allah Allah nasıl oldu da iyi bir şey yaptı bu muhteremler derken yine jetonumuz sonradan düştü. Bombalamalar esnasında Birleşmiş Milletler'e ait bir binayı tamamen yanlışlıkla vuran İsrail, çoluklu çocuklu, ihtiyarlı bebekli, yüz masum sivili de katletti böylelikle. Yani milenyuma dört var diyoruz, medeni çağdayız, tutuklanmayız diyoruz ama bir tarafımız da yemiyor konuşmayı sevgili. İçeri girmek sıkıntı değil de dışarıdakileri nasıl koruyacağız oğlumcular. Bu nedenle daha fazla yorum yapmadan maalesef devam ediyoruz. Bu kadar ölüm, kaza, savaş yeter. Biraz da hayat konuşalım diyerek ray değiştirelim bakalım. bin dokuz yüz doksan altı bilim dünyasında da unutulmaz bir yıl oluyor dostlar. Tarihte ilk kez bir koyun nükleer transfer süreci kullanılarak yetişkin bir hücreden klonlanan ilk memeli oldu.
O da olmadı, moleküler transportasyon mu?
Hiç şaşırmadım. Nedir o?
Bildiğin ışınlanma.
Bildiğim.
Yani koyun Dolly'yi aha bu zavallımız Molly'den klonladılar ama olay gerçekleştiğinden beri herkes sadece Dolly'den bahseder oldu. Bu da bizi epey üzdü sevgili duygusal böcüklüğü kimseye kaptırmayanlar. Çünkü işçinin, emekçinin, kendinden verenin hiç mi yüzü gülmeyecek kardeşim bu hayatta diye soracaktık ki siz yokken iki bin yüzlere gittiğimizi hatırladık. Her kötü haberi de bizden duymuş olmayın ama eh, eh, arkadaşlar gülmüyor. Varsa yoksa cırmık, üzgünüz. Neyse işte bu gariban Molly ve klonu Dolly klonlama teknolojisinde devrim niteliğinde bir adımdı ve bilim dünyasında hem büyük heyecan hem de etik tartışmalara neden oldu bu sene. doksan altıda canlı klonlayabiliyorlarsa iki bin yirmi beşte neler yaparlar tahayyül dahi edemiyoruz. Gerçi bize söylemezler de ne yaptıklarını, olsun. Keşke iki bin yirmi beşe gitsek de ne haltlar karıştırdıklarını yaşarken sorgulasak. Yoksa geçmişte gelecekte sorgulamanın ne yararı var sonuçta? Yani yaşarken sorgulamak gerekiyor ya hani her şeyi. Ee, öf.
Boşverin. Arkadaşlar, yurttaşlar, Romalılar, bir reklam arası verin. Yahu biz o kadar seneye gittik. Yüzlercesine de gitmeye devam edeceğiz sizinle ama böyle dünya nüfusuna balta vuran bir sene vallahi de billahi de görmedik. Türkiye'deydik, ölen ölene. Asya'daydık, ölen ölene. Oğlum Avrupa'ya gidelim, orada yoktur o kadar ölen dedik. Avrupa'da ölen ölene. Azrail'in ek mesai ücretlerinden ikinci arabayı alabileceği bir sene oldu desek şakanın altındaki acıyı anlatmış oluruz diye düşünüyorum. Bunları yine kısaca anlatıp geçeriz ama bu sene tüm dünyada bunlar olurken sanatçılar da acıdan beslendikleri için midir nedir? Efsane işler çıkarttı sevgili. Bu dünyayı kurtarsa kurtarsa sanat kurtarıcılar. Neşelenmişken haberlerimize tekrar gidelim. Tupac bu şarkının yayınlanmasından çok kısa bir zaman sonra
Öldü deme. Öldü lan işte, öldü. Ay başımız sağ olsun.
öldü arkadaş. Akıl alır gibi değil. Yani dünya nüfusunu beş yüz milyona mı indirmeye çalışıyorlar bu sene nedir? Olacak iş değil yani. Hatta durun şöyle anlatalım. Vehbi Koç, Gene Kelly, Carl Sagan, Tanju Okan, Hamiyet Yüceses, Tupac Amaru Shakur, Kemalettin Tuğcu,
Öldü. Öldü. Öldü.
Zeki Müren.
Ülkemiz için, milletimiz için sıhhat, mutluluk ve başarılar diliyorum efendim. Her şey gönlünüzce olsun, her şey dilediğinizce olsun, her şey her zamankinden daha yüce olsun efendim. Hepinize en engin sevgilerimi, en derin saygılarımı sunuyorum. Lütfen kabul buyurunuz efendim.
Pes, bizden bu kadar. Yahu kardeşim bu kadar adam öldü de kim doğdu ulan diye bir araştırma yapalım dedik. İnternet pek bu işlerde kullanacak düzeye henüz erişmediği için eşe dosta yönlendirdi sağ olsun. Neyse sorduk soruşturduk, böyle küçük ceylan tavırlı, burçin duruşlu, ahu bakışlı bir sürü güzel bebiş doğmuş. Eh iyi bari birileri de doğsun dedik, kapattık mevzuyu. Ha az kalsın unutuyorduk. Prens Charles'la Prenses Diana da yıllar süren boşanma sürecinin sonuna geldi sevgili anti-reptilyancılar. Yol göstermek gibi olmasın ama asıl şimdi nafakadan kurtulmak için bir trafik kazası tertemiz yapar durumu diye düşünüyoruz. Neyse, iki insanın arasındaki ilişkidir, biz çok da şey yapmayalım. bin dokuz yüz doksan altı yılı bunların yanı sıra dijital televizyon ve kablolu T V'nin evriminde de önemli bir geçiş yılı olarak kabul ediliyor sevgili retrovizyon sevenler. Bu dönemde birçok ülke dijital kablo yayınlarına geçiş yapmaya başlıyor ve artık daha fazla kanal ve hizmet sunuluyor. Dijital televizyon teknolojisinin yükselmesi geleneksel analog yayınlardan daha yüksek çözünürlükte görüntüler sunma avantajı da getiriyor. Bu nedenle H B O, M T V gibi popüler kablo kanalları da daha çok izleyiciye ulaşarak içerik çeşitliliğini artırmaya başlıyor. Hatta sene biterken H B O yakın zamanda Oz isimli bir hapishane dizisi yayınlayacağını açıklıyor ve bu yapımın gelmiş geçmiş en iyi hapishane dizisi olacağını da üstüne basarak iddia ediyor. Eh hadi inşallah. Seri katilleri, sapıkları, tecavüzcüleri ve uyuşturucu tacirlerini topladıkları bir hapishanede yaşanan sert olayları izleyeceğimizi öğrendiğimiz bu dizi, oh en azından dizide de olsa hapis yattıklarını görüyoruz. Bu da bir şeydir kardeşim dedirterek içimize su serpmeyi şimdiden başardı sevgili arkadaşlar. Bu da bir şeydir yani. He?
He. Evet, bu sene doğanların doksanların neredeyse son kuşağı olduğu gerçeğiyle ve hüznüyle bu programın sonuna yavaş yavaş geliyoruz. Bu da yetmezmiş gibi PlayStation'ın da geçen yıl Japonya'da yaptığı çıkıştan sonra dünyada hızla satış rekorları kırdığını öğrendiğimiz için şanslı ise sokakta oynayacak son kuşağın da bu sene doğanların olacak olması içimizi daha fazla burkuyor vallahi. Ne yapalım? Olsun. Biz yine de gider ayak doksanlar çocuklarına geçmişten bir not bırakalım. Çocuklar, M P üç çalarlarıyla uyumayın. Oyun konsollarında vaktinizi çok harcamayın. Sokağa çıkın. Kitap okuyun. Ne meslek edinirseniz edinin, kaliteli insanlar olun. Ha, bir de milenyumda kıyamet kopmazsa siz de sonraki kuşağa aynı öğütleri verin. Ya da neyse ya, vermeyin. Hepinizi öpaj.